ZıpZıp ve Sam'in Büyülü Macerası. Bir zamanlar uçsuz bucaksız, yeşilin her tonunun hüküm sürdüğü büyülü bir ormanın kenarında minik ve mutlu bir köy vardı. Bu köy cıvıl cıvıl kuşların şarkılarıyla ve rengarenk çiçeklerle süslenmiş, huzurlu bir yerdi. Köyün sakinleri doğayla iç içe yardımlaşarak ve birbirlerine saygı göstererek yaşarlardı. Bu neşeli köyde ZıpZıp adında sevimli ve enerjik bir kurbağa yaşardı. Göletin kenarındaki küçük bir yaprak üzerinde evi olan ZıpZıp, köyün neşe kaynağıydı ve her zaman pozitif enerjisiyle çevresine mutluluk saçardı. Bir sabah ZıpZıp uyandığında gökyüzü alışılmadık bir şekilde parıldıyordu. Gökyüzü sarı, pembe, mor ve turuncu renklerle bezenmiş, adeta bir ressamın fırçasından çıkmış gibi duruyordu. Bu güzel sabahı daha da özel kılmak için ZıpZıp hemen en yakın arkadaşı olan Salyangoz Sam'i ziyaret etmeye karar verdi. Sam, köyün biraz dışında oldukça büyük ve yaşlı bir meşe ağacının altında yaşayan, düşünceli ve bilge bir salyangozdu. ZıpZıp, Sam'e bu muhteşem sabahı göstermek istediğinde Sam ona endişeyle bir şeylerden bahsetti. Köyün su kaynağı olan nehrin akışı zayıflamış, bu da köydeki bitkilerin ve hayvanların su ihtiyacını tehlikeye atmıştı. Endişelenmek yerine çözüm üreten ZıpZıp hemen Sam ile birlikte nehrin akışını incelemek üzere yola çıktı. Yolculukları sırasında ormanın derinliklerinde yaşayan pek çok farklı hayvanla karşılaştılar. Bir yaban arısı kolonisi, yollarını şaşırmış minik bir kirpi, hatta yükseklerde uçan zarif bir kartal, ZıpZıp ve Sam'in macerasına eşlik etti. Nehrin kaynağına vardıklarında büyük bir kaya yığınının su yolunu tıkadığını gördüler. ZıpZıp ve arkadaşları işbirliği yaparak kayaları kaldırmaya başladı. Arıların koordinasyonu, kirpinin azmi ve kartalın gözlem yeteneği sayesinde engel aşıldı ve su yeniden akışına kavuştu. Köylerine döndüklerinde köylüler onları kahraman olarak karşıladı. Nehrin yeniden akmasıyla köydeki yaşam canlandı, çiçekler ve ağaçlar yeniden yeşermeye başladı. ZıpZıp ve Sam birlikte hareket edildiğinde her türlü zorluğun üstesinden gelinebileceğini tüm köye göstermiş oldu. Masalımızın kahramanları ZıpZıp ve Sam köye döndüklerinde köyün neşesi yerine gelmişti.
Nehrin yeniden akmasıyla birlikte köydeki hayat tekrar canlanmıştı. Çocuklar neşeyle koşuşturur, hayvanlar mutlu mutlu şarkılar söyler oldu. Ancak ZıpZıp bu maceradan sonra köyde daha fazla keşfedecek, daha fazla yardım edecek yerler olduğunu hissetti. Bu düşünceyle bir sonraki macerasına atılmaya karar verdi. Ertesi gün ZıpZıp ve Sam köyün yakınlarındaki gizemli bir ormana doğru yola çıktılar. Bu orman köy sakinleri arasında birçok efsaneye konu olmuştu. Ormanın derinliklerinde bilge bir baykuşun yaşadığı söylenirdi. Bu baykuş, ormanın ve çevresindeki alanların sırlarını biliyor ve bu bilgileri sadece gerçekten ihtiyacı olanlarla paylaşıyordu. Yolculukları sırasında ZıpZıp ve Sam birçok zorlukla karşılaştı. Kalın dikenler, kaygan yosunlar ve yüksek kayalar onları yavaşlatıyordu. Ancak bu engeller onların azmini kırmaya yetmedi. Yolda onlara yardım etmek isteyen yeni dostlar da edindiler. Bir grup karınca kaybolan yollarını bulmalarına yardımcı oldu. Bir sincap yüksek ağaçlardan yol gösterdi. Hatta bir alageyik onları ormanın en hızlı yoluyla Bilge Baykuş'un yaşadığı yere götürdü. Sonunda ZıpZıp ve Sam büyük bir meşe ağacının altında Bilge Baykuş'la karşılaştılar. Baykuş onları bekliyormuş gibi derin gözlerle baktı ve dedi ki, "ZıpZıp ve Sam, cesaretiniz ve azminiz sizi buraya kadar getirdi. Söyleyin bakalım, size nasıl yardımcı olabilirim?" ZıpZıp, Baykuş'a köyün ve çevresindeki alanların daha da güzelleşmesi için neler yapabileceklerini sordu. Bilge Baykuş onlara ormanın kalbinde büyülü bir kaynak olduğunu, bu kaynağın sularının bitkileri canlandırma gücüne sahip olduğunu anlattı. Ancak bu kaynağın sularını almak için gerçek niyetin sevgi ve yardımlaşma olduğunu kanıtlamak gerekiyordu. Böylece ZıpZıp ve Sam ormanın kalbine doğru yeni bir yolculuğa çıktı. Yol boyunca her karşılaştıkları zorluğu birlik ve akıl yoluyla çözdüler. Ve nihayet parıldayan, hayat dolu kaynağa ulaştıklarında gerçek niyetlerinin köyü ve doğayı güzelleştirmek olduğunu kanıtladılar. Kaynaktan aldıkları sihirli suyla köye döndüklerinde suyun mucizevi etkisini gördüler. Solmuş çiçekler canlandı, ağaçlar daha da yeşerdi ve köydeki hayat bolluk içinde gelişmeye başladı. ZıpZıp ve Sam'in bu son macerası köyde büyük bir kutlamaya sebep oldu. Herkes bu iki kahramanın cesaretini, kararlılığını ve köylerine olan sevgisini övdü.
Ve böylece ZıpZıp ve Sam'in maceraları köyde efsaneler arasına katıldı. Onların hikayeleri kuşaktan kuşağa aktarılarak cesaret, dostluk ve topluluğa hizmet etmenin önemini herkese hatırlattı.